Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allahu Teala'nın rahmeti, mağfireti, bereketi bütün inananların üzerine olsun. Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle olan beraberliğimizde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sabrı noktasında ve teslimiyeti noktasında bir konuyu paylaşmaya çalışacağız. Evet, bizlerin sabrı ne kadar acaba? Sabırsızlığımızın sonucunu her zaman için büyük bir sıkıntı ve başımıza gelen belalarla düçar olaraktan hayatımıza geçiriyoruz değil mi değerli dostlar? Çok sıkıntı çekiyor insanoğlu. Ama onun sıkıntısının karşısında sabretmeyi bir türlü bilemiyor. Ama bu insanoğlu biz beşerlerin imtihanıdır. Aciz olanların imtihanıdır. Büyüklerin, daha büyüklerin ve peygamberlerin imtihanı daha da çetindir değerli dostlar. En büyük imtihanlar zira peygamberlere verilir. Ondan sonra derecesine göre ümmet içerisinden kendi derecesine göre imtihanlar yaşar. Bizler rahatlığın içerisindeyiz. Çoğu zaman bir yediğimizi belki bir daha yemiyoruz. Aynı anda sofrada yemiyoruz. Belki bir hafta sonra yiyoruz. Belki artık birçok nimetleri şükürsüz olaraktan sofradan defalarca kalkıyoruz değil mi? Bu kadar rahatlığın içerisindeyken bile çoğu zaman Allahu Teala'yı anmaktan gafil olduğumuz çok zamanlar var değil mi değerli izleyiciler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin imtihanı da çok farklı. Bunlardan bir tanesinde onun hayatı hep imtihan üzerineydi zaten. Ebu Hureyre radıyallahu anh ki biliyorsunuz çok hadis rivayet etmiş, Ashab-ı Suffe'dendir kendileri.
Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görmek o kadar canım çekti ki. Aslında her fırsatta görüyorlardı ama onlar çok farklı bir ruh alemi yaşıyorlardı. Ve dedi ki alemlerin efendisini işim sanki bir şeylerle çekti. Ve doğruca onu aramaya koyuldu. Ve bir süre aradıktan sonra o bir mescide doğru geliyor. Orada diyor ki ayna Resulullah. Resulullah nerede? Diyorlar ki ya Ebu Hureyre, Allah Resulü mescidin içerisindedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh hemen doğruca mescidin içerisine doğru giriyor. Girdikten sonra bir bakıyorlar ki alemlerin efendisi oturarak namaz kılıyorlar. Aman Allah'ım diyor Ebu Hureyre. Resulullah niçin oturarak namaz kılıyor? Yoksa Allah'tan yeni bir vahiy mi geldi ki de alemlerin efendisi oturarak namaz kılıyorlar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin namazının bitmesini beklediler. Namaz bittikten sonra Ebu Hureyre radıyallahu anh yavaşça alemlerin efendisinin yanına yanaştı. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, niçin oturarak namaz kılıyorsunuz? Yoksa Allah'tan yeni bir vahiy mi geldi? Alemlerin efendisi yorgun gözleriyle Ebu Hureyre'ye şöyle bir baktılar. Dedi ki ya Ebu Hureyre, üç gündür açım. Ayağa kalkıp namaz kılmaya takatim yoktur dedi. Ebu Hureyre diyor ki kanım dondu. Dedim ya Resulallah, niçin bize söylemedin ki bir şeyler bulsaydık, bir şeyler getirip de sizin bu açlığınızı giderebilseydik diye hayıflanmaya başladığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun böyle üzülmesine kıyamadılar. Dedi ki ya Ebu Hureyre, bu açlığın ve imtihanın karşılığında sabredenler için Allahu Teala'nın vereceklerini bir bilseydin, imtihanının daha da artmasını isterdin diye buyurdular. Evet, iki cihanın sultanı hicret dönemindeyken daha sonrasında çok sıkıntılı anlar yaşadılar değerli dostlar. Hem de çok bunalımlı anlar yaşadılar. Ve bu anların hepsi birbirinden çok farklı yerlere götürüyor. Farklı farklı ayrı bölümlere götürüyor. Bir gün o her zaman için şükreden bir kulun en öncülüğünü yapıyordu. Bir gün ziyaret sırası Hazreti Ayşe annemizdeydi, validemizdeydi. Alemlerin efendisi o kadar eşsiz bir insandı ki Hazreti Ayşe validemizin ziyaretine gittikten sonra istirahate çekildiler. Hazreti Ayşe annemiz de istirahat ederlerken bir eserde okumuştum, diyor ki Hazreti Ayşe validemiz uzanmış istirahat ediyorduk. Resulullah'la yan yana. Teni tenime değiyordu dedi.
Bir ara alemlerin efendisi Hazreti Ayşe validemize şöyle buyurdular. Ya Ayşe, müsaade eder misin? Yataktan kalkıp Rabbime ibadet edebilir miyim? Allahu Ekber. Bu nasıl bir edep? Bu nasıl bir haya? Hangimiz yattığımız yerde eşimizden ibadet etmek için izin istiyoruz? Allah için soruyorum. Alemlerin efendisi böyle buyurunca elbette ey Allah'ın Resulü dedi Hazreti Ayşe annemiz. Ve alemlerin efendisi ibadet etmek için oradan ayrıldılar. Bir süre sonra Hazreti Ayşe validemizin tekrar içi geçti ve bir an için uykuya daldılar. Gece yarısı bir an uyandıklarında el yordamıyla Resulullah'ı aradı Hazreti Ayşe validemiz. Baktı ki yatağa gelmemiş ve el yordamıyla evin içerisinde aramaya başladı. Bazıları ona soruyorlardı daha sonradan bu konu ortaya çıktığında, anlatıldığında, niçin ışık yakmadın dediğinde Hazreti Ayşe annemiz buyuruyordu ki eğer birazcık yağımız olsaydı ekmeğimize onu katık yapardık. Yoktu diye buyurdular. Ve el yordamıyla, el yordamıyla Resulullah'ı aradı. O arada eli bir anda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ayaklarına değdi. Aman Allah'ım! Şişmiş ayaklar. Kütük gibi olmuştu sanki. Hiç kıpırdamadan duruyordu. Aman Allah'ım dedi. Yoksa, yoksa peygambere bir şey mi oldu diye bir an için korktu. Birazcık daha yokladı. Onun secdede olduğunu anladı. Ve geriye doğru çekildi. Allah Resulü secdesini bitirdikten sonra hemen Hazreti Ayşe validemiz şu ifadeyi kullandılar. Ey Allah'ın Resulü! Gelmiş geçmiş bütün günahların af olunduğu halde niçin bedenine bu kadar ağır yükler yüklüyorsun diye sorduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aynen şöyle buyurdular değerli dostlar. Ya Ayşe, Rabbine şükreden bir kul olmayayım mı diye buyurdular. Kulluğun ve şükrün ifadesi ne kadar net bir şekilde anlatılıyor değil mi değerli dostlar? Rabbine şükreden bir kul olmayayım mı diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz seher vakitlerinde sabaha kadar ümmetim, ümmetim diyerekten dua ederken, Allahu Teala'ya ibadet ederken, secdelerdeyken, ümmetine dualar ederken, şimdi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmeti acaba Allah Resulü'nü kaç defa aklına getiriyor? Kaç defa sevdiğimiz peygamberimize bir salatu selam gönderiyoruz? Allah için size soruyorum. Bugün sabahleyin yatağınızdan kalktınız şu ana kadar.
Sevdiğiniz olan peygambere kaç tane salatu selam getirdiniz? Bir gönül dostuna da soruyorlar. İşte aynen diyor ki işte sen o kadar Muhammedisin diyor. Çünkü kişi sevdiğiyle beraberdir. Hani peygamberi seviyoruz ya, işte diyor sen aynı şekilde kaç salatu selam getirdin? Hangi sünnetlerini yerine getiriyorsun her gün düzenli olarak? İşte diyor peygamberine o kadar yakınsın. Bizler bu kadar güzel ikramlara başvurulmuşken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den uzak olduğumuz sürece Allahu Teala'ya ulaşmamız çok zor değerli dostlar. Hem de çok zor. Bir gün ashab alemlerin efendisine şu ifadeyi kullanıyorlar. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, Allahu Teala'nın bizi ne kadar sevdiğini nereden anlayabiliriz diye soruyorlar. Alemlerin efendisi de kalbinize bakın diye buyuruyorlar. Çünkü diyorlar o kalbinizde Allah'a ne kadar yer ayırdıysanız Allah'ın da diyor size olan sevgisi ona göre inişli ve çıkışlıdır diye buyuruyor. Şimdi herkes kalbine baksın. Herkes. Sesimin geldiği insanlar. Allah'a ne kadar yer ayırabildin kalbinde? Aç. Evet, düşün. Şu anda sabahtan şu ana kadar. Ne kadar Allah'ı hatırladın? Artık o hale geldik ki değerli dostlar. Allahu Teala'ya secde ediyoruz. Namaz kılanlar için söylüyorum. Namazda dahi Allah aklımıza gelmiyor. Dünyalıkların yüzünden. İşte herkes az çok Allahu Teala'ya ne kadar yakın olduğunu anlayabilir değerli dostlar. Evet. Tabii ki sözüm kendi nefsime, sonra da içerisinden pay almak isteyene değerli dostlar. Evet, artılarıyla eksileriyle bugün bir programın daha sonuna geldik. Programı kapatırken Seyyid Kadri Aziz Hazretleri'nin kasidesiyle dua hükmüyle kapatıyoruz. Duasında yine aynen şöyle söylüyordu. Denizlerin yüz binlerce dalgaları kadar salat, Hazreti Muhammed'in ruhuna miskler gibi yağsın. Kara bulutlardan dağlara inen yağmurlar gibi yüzlerce selam Allah'ın yanında namı yüksek Habibullah'a olsun. Misk ve ambar dolu bu temiz salatı, eminler şahı Resulullah'ın alnına bahar yağmuru gibi düşsün. Her ne kadar bahar tayfunları varsa hepsi Hazreti Ahmet'in ruhuna nur olarak insin.
Sonra da onun ehline, yüz binlerce ilahi nurun denizi, enbiyalar Resulüne ve sonra ehli aba ile eshab ve yaranına olsun. Yine Hazreti Resul'ün ehli üzerine olsun ya Rabbi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ebeden daima. Hoşça kalın değerli izleyiciler.